Özkaya Su Sondaj size suya kavuşturur. Özkaya Su Sondaj 2012 Milas Tarım Fuarı'nda. Bütün vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza, müşterilerimize Milas'taki standımızı bekliyoruz. Bu mini sondaj makinesi benim oğlum Feytullah Salih Turhan tarafından yapıldı. Kendisini kutluyorum. Kendisi şu anda Kocaeli Üniversitesi'nde okuyor. Jeoloji mühendisi olacak. Bu firmanın, Özkaya Su Sondaj firmasının jeoloji mühendisi olacak. Tamamen kendi Feytullah Salih Turhan bu makineyi yaptı. Kendisini kutluyoruz. Tamamen el yapımı ve kendi imkanlarına yaptı. Şu anda çalışır vaziyette. Makinenin çalışır vaziyetini görüyorsunuz. Özkaya Su Sondaj ve dalgıç pompa. Satış, servis hizmetleriyle siz saygıdeğer müşterilerimizin hizmetindeyiz. Firmamız 1988 yılından bu yana siz saygıdeğer müşterilerimize hizmet vermektedir. Özkaya Su Sondaj, Milas'ta suya çözüm dostunuz. Özkaya, tıkla, telefonu sende susuz kalma. www.özkaya Su Sondaj. Özkaya Su Sondaj Milas Tarım Fuarı'nda siz saygıdeğer müşterilerimizi beklemektedir. Salih Bey, bu makineyi yaptığın için sana çok teşekkür ediyorum, kutluyorum. Bu da dünyanın her yerinden uzaktan komanda sistemiyle telefonla kuyuyu açıp kapatabiliyorsunuz. Uzaktan komanda sistemleri.
İşiniz bittiyse sizi dışarı alacağız.
Tamam.
Böyle o yüzden İşiniz bittiyse.